Evet, renk videosundan hepinize merhaba. Uzun zamandır herkesin beklediği, benim de beklediğim renk videosu sonunda karşınızda. Saçım bu arada nasıl olmuş? Saçımı kestirdim. Şimdi bu video neden bu kadar uzun sürdü? Neden bu kadar beklettiğimi çok güzel bir şekilde açıklamak isterim. Bildiğiniz gibi işte lut videosunda benim free lut vermemi istediniz. Ahmet arkadaşımız zaten yorumlarda yazmıştı free lut verecek misin diye. Oradan benim de aklıma geldi. Lut videosunun altında bari açıklamalarda free lut vereyim insanlara. Free lut bulması gerçekten çünkü zor. Yani free lut veren sitelerin birçoğu virüslü. Hatta yüzde doksanı virüslü. Sizin virüslerden kurtulmanız adına ben yüzlerce belki binlerce lut indirdim. Çocuklar kayıyor dışarıda. Size lut verebilmek adına yüzlerce siteye girdim. Bu free lootların yüzde doksanı virüslüydü. Şu an ekranda ne kadar görünüyor bilmiyorum. Burada on altı tane lut buldum. on altı tane loot'un zaten bir kısmı ikili. İkili olmasının sebebi de işte mesela Sedona yazıyor. Sedona bir, Sedona iki. Birisi log için, birisi flat görüntüleriniz için. Yani birisinin yoğunluğu daha fazla, birisinin yo- yoğunluğu daha az. Tabi her loot'ta böyle değil. K D X mesela bir tane. K D X lootumuz, işte kabaca söyleyeyim şimdi, Sam Kolder'ın kullandığı işte Teal and Orange lootumuzun benzeri, çok benzeri. K D X çok başarılı bir loot. Lootların hepsini anlatmayacağım. Bunları kendiniz deneyin görün. Fakat videoya başlamadan önce şunu da belirtmek isterim ki eğer aranızda bir önceki videoyu izlemeyenler varsa bir önceki videoyu izleyin. Çünkü color correction kısmını, renk düzeltmesi kısmını, beyaz dengesi kısmını, highlight'ı, white'ı, shadow'u, black'i doğru düzgün bir şekilde yapmadan bunları lootlara atarsanız çok güzel sonuç vermeyecektir. Başarısız olacaktır. Sonra bana gelip de abi verdiğin renkler, verdiğin lootlar kötüymüş, tutmuyor demeyin. Devam. Şimdi şu şeye tıkladık. Adjustment Layer. Boyutumuza göre evet. Adjustment Layer'ı sürükledim. Üst üçüncüye, dördüncüye bıraktım. Nereye bıraktığınızın bir önemi yok. Görüntülerinizin bir üst kısmına bırakmanız kafi. Benim timeline'ım niye kırmızı görünüyor? Bir saniye. Ekran kartı açık görünmüyor. Ekran kartına geçtik. Tamam, düzeldi. Şimdi bakın, bunların hepsinin normalde beyaz ayarını yaptık. Ben bunu biraz sarı bırakmıştım. Zaten magenta yukarıda, arkasında yeşil var. Mavi te nerelerde? Mavi en altta çünkü sarı. Abi dışarıda neyle kayıyorsunuz siz? Bu nasıl ses ya? Şimdi Lumetri Color'a geldik. Bakın görüntümüz seçili. Görüntümüzün seçili olmaması lazım. Seçili olan şeyin Adjustment Layer olması gerekiyor. Adjustment Layer'a tıkladık. Eğer burada bu görüntü seçili olursa sadece buna renk atarsınız. Bir sonraki seçili olursa sadece bir sonrakine renk atarsınız. Bizim renk atmak istediğimiz yer şu kurguyu yaparken de bahsetmiştim. Dış mekana çıkana kadar ki iç alan, yani şu kısım. Dış alanı burada ayırmıştım zaten. İkinci layer'a koymuştum buranın görüntülerini. Buraya koyduğumuz Adjustment Layer sadece bu kısmı etki edecek. Şimdi geldik, seçtik mesela. Ben size demin biraz önce söylediğim K D X deneyelim. Benim notlarım neredeydi? Free Ömer Faruk. K D X yedi yüz dokuz. Bak şimdi. Ya etki etmez. Niye etki etmez? Bu görüntü de sarı çok fazla. Bak şimdi. Azıcık mavi bastık görüntüye. Bak.
Kapat, aç. Kapat, aç. Gördünüz mü köşeyi? Nasıl magenta oldu? Ama ben burada bunu beğenmedim. Beğenmedim yani. Bu görüntüde zaten sarı baskın olduğu için burada çok tutmayabilirdim. Mood deneyeceğim burada. Evet, bak nasıl dark oldu, gördünüz mü? Çok şık oldu gerçekten ya. Çok yakıştı. Kapattım, açtım. Kapattım, açtım. Çok şık oldu bence burada. Mood derken aslında ben bunun ismini dark mode olarak değiştiriyorum şu an. Okey. Karanlık modu var böyle rengin. Çok hoş oldu. Şimdi project'ime geliyorum. Adjustment layer'ımı aldım. Buraya bıraktım. Şu kadarlık bir dış sahnemiz var. Tekrar deneyeceğim K D X'i. O meşhur Teal and Orange modumuzu tekrar deneyeceğim burada. Bak Lumetri'ye geldik. Creative kısmından, Look kısmından Custom deyip buradan rengimizi seçeceğiz. K D X dedik. Seçtik. Burada biraz güzel oldu bak. Kapattım. Açtım. Hatta biraz etkisini artıralım. Şurada birazcık da renk verelim. Satürasyon. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Ben buna renk verdim. Renkli hali bu. Kaldırdım. Bu log hali. Color, log. Color, log. Intensity kısmından hassasiyetini, yoğunluğunu, attığınız L U T'un yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Şu an sıfırda mesela. Bazen hani normal renkte çekersiniz ya da Cine dörtte çekersiniz. Cine dört tamamen log olmadığı için, S-Log kadar desatüre, biraz renkli ve kontrast olduğu için Cine dörde her L U T gitmiyor. O yüzden belki burada intensity kısmından attığınız L U T'un yoğunluğunu artırıp azaltabilirsiniz. Bak sonuna kadar açtım. Teal and Orange, gördünüz mü? Orange, teal, turkuaz, turuncu. Tamam, aslında bu kadar. Bu seri beşer dakikalık olacaktı. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Ben diğer kısımlarını da renk atacağım. Tabii ben bu kurguyu yaptım, işi teslim ettim. Ben şu an hani anlatıyorum öyle daha pekiştirmek açısından. Mesela şu an buradan sonra iç sahneye geçeceğiz. Geçtik, iç sahnedeyiz ama Teal and Orange rengimiz var hala. Çünkü biraz önceki Adjustment Layer'ı alt tuşuna basarak kopyaladım. Buraya çoğalttım. Bakın alta basılı tutuyorum. Buraya geldi. Güzel. Devam. Şimdi burada ne yapalım? Bakayım. Humble iki. Bak. Bak şimdi burada kapattım. Açtım. Kapattım. Açtım. Bu da bayağı sinematik duruyor yalnız. Turkuaz rengine benziyor. Teal and Orange'ı andırıyor bu da. Sedona da güzeldi diye hatırlıyorum. Evet. Bakın. Bu biraz daha canlı diğer renklere göre. Ama bu Teal and Orange atarken eğer görüntünüz on bit on iki bit değilse bakın şuradaki karelenme var ya, görüyorsunuz yukarıdaki karelenmeyi. O rengin çiğliğinden böyle aslında sekiz bit çok başarılı bir renk değil color yapmak için. Ama işte dikkatli bir şekilde çok abartmadan yaptığınız zaman görüyorsunuz işte hani kurtardık, o kadar çok çıkmadı ortaya. Ama işte rengi atarken dikkat edin. Öyle karelenme olursa hemen geri çekin. Ya da işte karelenme çok oldu. Dedin ki Allah Allah niye karelenme oldu? O rengin üstüne giderek o rengi çözebilirsin. Mesela neredeydi karelenme? Duvarda. Ma- ne var duvarda? Mavi.
Biraz mavi verdik. Bak orada karelenme kalmadı fakat farklı yerlere geldi. Biraz yerini değiştirebilirsin o şekilde bak. Yine mavi de olduğu için ben sarı verdim bu sefer. Tam tersini yaptım. Oradaki yine gitti fakat duman oldu görüntü, duman. L U T'un hiçbir anlamı kalmadı. Yani belki en temizi bunun nedir? Bu hale geri gelir. Az bir şekilde veririz. Görüntünün yoğunluğunu arttırmak istiyorsak satürasyondan biraz arttırırız. Fakat arkada yine bakın ufak ufak çıkmaya başladı. Şöyle göstereyim. Duman, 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 duman. Evet. Aslında güzel ya. Bir de şöyle de bir şey var. Yani bu görüntülerin birçoğunu Instagram'a atıyorsunuz. Yani YouTube'a bile atmıyor artık şirketler. Instagram'a attığınız görüntüde bu kadar ufak tefek karelenme çok sorun olmayacaktır. Çünkü sen zaten düzgün bir şekilde yapsan bile Instagram o karelenmeyi kendi kendine yapıyor yani. Bak burada Shadow'u ben çok açmıştım. O yüzden biraz noise çıkmış ortaya. Çok problem mi? Değil. Ben buna Beşiktaş diye bir L U T koydum. Bu L U T paketin içine gerçekten çok güzel siyah beyaz yapıyor. Çok beğendim yani siyah beyaz modunu. Şimdi burada çok fazla siyah beyaz yakışmadı. Neden yakışmadı? Siyah beyaz renk genelde kontrastın yüksek olduğu yerlerde işe yarar. Canon diye bir tane L U T koydum. Bu L U T atınca Canon'un renklerine çok benziyor sahneler. Bak görüyor musun? Şuradaki şu kırmızının tatlılığı böyle bir değişik. Bildiğin bana şu görüntüyü göstersen beş yüz elli D ile mi çektin, altı yüz D ile mi çektin falan diye sorarım. Şuradaki magenta. Mesela bir sonraki sahneyi de atalım bunu. Bak nasıl çok fazla yoğun böyle renklerin köşelerindeki morluk. Ama ben burada bunu sevmedim tabii. Buraya farklı L U T atacağım. Aspen. Aspen atacağım. L U T atmak uzun değil. Gerçekten L U T atmak çok basit bir işlem fakat L U T atmaya gelene kadar ki o işte color correction kısmı çok önemli. Attığınız renk tutmayabilir. İşte tutarsa yanlış tutar. Gördüğünüz gibi karelenme, piksellenme yapabilir. Birçok farklı soruna yol açabilir. En temiz şekilde renk yapımını bu şekilde yaparsınız. Bundan sonraki renkte daha ileri düzey işte H S L secondary kısmına belki geçebiliriz bir sonraki videolarda. Asıl mesele L U T ya atmak değil, L U T bulmak. Bundan sonraki videom muhtemelen önümde şu an üç tane kamera var incelemem gereken. Bir tanesi Canon R altı, diğeri Canon C yetmiş, diğeri Sony A yedi S üç. Bu üçünü de üç kamerada uzun zamandır bekliyorum. Zaten C yetmiş yeni geldi. Tabii ki benim önceliğim şu an daha üst olan Canon C yetmiş bir çekim gerçekleştirmek. Bakalım önümüzdeki çekim çok büyük bir çekim olacak. Herkesin merakla beklediği kameralardan biri olacak. Eğer C yetmiş olursa, A yedi S üç olursa Türkiye'deki ilk inceleme olacak bu videolar ve güzel olacak. R altıyı Canon'dan alabiliyoruz da S üçü Sony'den alamıyoruz. Bu da böyle bir anımdır. Aa, yeni abone gelmiş. Hilmi Çoban. Yeni abone sekiz dakika önce. Aa, çayım bitti ya.